Aslında hastalıkların, salgınların değil de sermayenin daha büyük bir saldırısı var işçiler üzerinde. İşçileri, emekçileri, yani halkın bütününü katleden bir sistem var. Bu sistem 10 yıllardır ülkemizde ve dünyada insanlara açlık, yokluk, yoksulluk, kan ve gözyaşından, ölümlerden başka bir şey vermemiştir. Yani yeni bir dünya düzeni için emekçilerin, halkın kendi örgütüne sahip çıkmaları, sistemlerden değil de kendilerinden yaşayabilecekleri bir düzeni, yaşayabilecekleri bir sistemi kurmaları için mücadele etmeleri çağrısında bulunuyorum.
Yaşanılan ekonomik krizin faturası nasıl halka çıkarılıyorsa, bugün yaşanan salgın krizinin faturası da yine halka çıkarılmaya çalışılıyor. Yapılan devlet yardımlarının %98'i patronlara, sermayeye aktarılırken işçilere kalan ise açlık ve sefalet. İşçiler bir yandan salgın, bir yandan açlık korkusuyla işlerine gitmeye, fabrikalarda olmaya devam ediyor. Ama fabrikalardan gördüğümüz kadarıyla ölüm haberleri de gelmeye devam ediyor. Salgın döneminde bile seçilmiş belediyelere kayyum atanıyor. Ve muhalif belediyelerin halka yaptığı yardımlar engellenmeye çalışılıyor. Sınır ötesi operasyonlar da artarak devam ediyor. Ama aynı zamanda ayrımcı, antidemokratik infaz yasaları çıkarılıyor. Emek Partisi olarak sağlığa zararlı olan kapitalizme karşı insanca bir yaşam için işçilerin, emekçilerin, ezilen halkların 1 Mayıs'ını kutluyor. Evimizde, balkonumuzda, mahallemizde, tarlamızda, köyümüzde 1 Mayıs'ı kutlamaya çağırıyoruz. Wes bo ji Gulanê, yaşasın 1 Mayıs.
Emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz ve özgürlüğümüz için yaşasın kadın dayanışması, yaşasın 1 Mayıs.
Roja karkeran pîroz be. Bijî yek Gulan, bijî aştiya gelan.
Maalesef 2021 Mayıs'ını 2020 Nevroz'u gibi alanlarda değil, tekrar evlerde kutlamak zorunda kaldığımız bir süreç yaşıyoruz. Evet, bu koronavirüs salgını çok ciddi bir salgın ve bunu ciddiye almak da gerekiyor. İnsan sağlığı tabii ki her şeyden daha önemli ama alanlarda kutlayamasak bile bulunduğumuz her alanı 1 Mayıs alanı haline getirebiliriz. Ve bu 1 Mayıs'ta şunu dillendirmeliyiz. Evet, bizler evde kal çağrısı yapıyoruz, hükümet evde kal çağrısı yapıyor. Ama maalesef binlerce, on binlerce, yüz binlerce emekçi fabrikalarda çalışmak durumunda. Sosyal mesafeyi koruyamadan yan yana çalışmak zorundalar. Bu 1 Mayıs'ta güçlü bir şekilde şunu dillendirmeliyiz. Evet, evde kalıyoruz ama emekçiler de evde kalsın. Ücretli izin haktır demeliyiz. Yaşasın 1 Mayıs.
Yıllardır dünya halklarına sınırsız bir emek ve doğa sömürüsü, savaşlar, işsizlik, yoksulluk dışında hiçbir şey sunmayan kapitalizm, doğanın ve yaşamın üzerine karabasan gibi çöktü.
Biz emekçiler insanca yaşam için değil, sermayenin çarkları dönsün diye üretiyoruz. 2021 Mayıs'ı salgın sürecinde yeni bir toplumsal düzen iradesinin haykırıldığı bir kırılma anı olarak tarihe geçmeli. Özgür ülke, insanca yaşam şiarımızla yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın 1 Mayıs.
Salgın sürecinde alanlara çıkamadığımız için 1 Mayıs'ı evimizde, balkonlarımızda coşkuyla kutlayacağız.
İlk defa kitlelerimiz olmaksızın, yoldaşlarımız olmaksızın alanlarda olacağız ama hem anons araçlarıyla hem de radyolar üzerinden halkımıza çağrımız olacak. Akşam 20.20'de 1 Mayıs gecesi tüm halkımızı balkonlardan Enternasyonal Marşı eşliğinde 1 Mayıs'ı kutlamaya davet ediyoruz.
Haklı taleplerimizi haykıracak, ya açlık ya da ölümle yaşamaya mahkum edildiğimiz bu düzene öfkemizi haykıracağız. İşçi sınıfının birlik, dayanışma, mücadele günü olan 1 Mayıs'ı, yarını kazanma kararlılığı, kavgayı büyütme andı ile partizanca kutlayacağız. 1 Mayıs kızıldır, kızıl kalacak. Vesbo ju gulane, bijiyek gulan, yaşasın 1 Mayıs.
Türkiye'de ve dünyada her yıl olduğu gibi 1 Mayıs coşkusunu kutluyorduk. Ama bu koronavirüs nedeniyle bu yıl tabii ki evlerimizde olacağız. Biz de evlerimizde, balkonumuzda 1 Mayıs'ı coşkuyla, halayla ve zılgıtlarımızla kutlayacağız.